Sarardı hafızamda o eski heyecanlar, soldu resimlerde o eski bakışlar, o eski bakışlar. Güncemde kuruttum gülün izi var, güncemde kuruttum gülün izi var. Ah, sensizlik yanıma düşerse sonbahar, sensizlik yanıma düşerse sonbahar. Son bakış hüzündür yarına kalan, dününü unutmuş bugüne acıyan, bugüne acıyan.
Bugün ayrılığımızın ilk günü sevgilim. Sana son kez bir mektup yazıyorum. Aşk önce damardan giriyor insanın, sonra burnundan getiriyor. En yakışıklı çağlarında kanıyor her yanın. Filmin sonu hiç değişmiyor. Sarılmamış yaralarla doluyor her yanın. Bugün ayrılığımızın ilk günü sevgilim. Ölüyorum acımdan, kendimde değilim. Sen olmadan hiç sinemaya dahi gitmedim ki ben. Çaresiz, hareketsiz, ölmeye yakın bir uçurumun dibindeyim. Bütün cümlelerimi senin için kurmuştum ben. Yeni bir cümle daha kuramam. Bütün sevmelerimi senin için kullanmıştım. Şimdi kimi seveceğimi bilemem. Ne adım geliyor aklıma, ne annem. Ne huzur diliyorum artık kendim için. Ne de başka bir şey. Sadece seyrelip tükenen dokunuşlar, uzayan kırılgan sessizlik, aramızdaki duran, durgun, tedirgin, tuhaf yabancılık. Sanırım biz şimdi gerçekten ayrıldık. Bugün bir ayrılığın ilk günü sevgilim. Sana mutluluk, huzur, saadet. Kendim için Allah'tan sabır dilerim. Bugün de ölmezsem bir daha hiç ölmem eminim. Bugün de ölmezsem bir daha hiç ölmem eminim.
Buğday buğday saçları güneşten almış rengi, sana dokunamam, yanarım korkarım ki, yanarım korkarım ki. Gözlerinde yüzerken sevdam sanki yelken, Yüzerken sevdam sanki yelken, ah, gözlere bakamam, olurum inan ki. O gözlere bakamam, olurum inan ki. Son bakış hüzündür, yarına kalan, dününü unutmuş, bugüne acıyan, bugüne acıyan, bugüne acıyan.